Herkese selamlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aylar sonra ilk defa video çekiyorum. Zaten aylardır, yani son videolarımdan sonra e, sürekli haftada beş gün altı gün canlı yayın yaptık. Her şeyi canlı yayında değerlendirdik. Sonuçlarını beraber canlı yayınlarda gördük. Eğer canlı yayına katılmak istiyorsan abone olabilirsin. Bizimle <laughs> beraber durumları birebir yaşayabilirsin. Evet, başlıkta da gördüğün gibi aslında konumuz belli. Ayıcılar, boğacılar, ralliciler, cartçılar, curtçular birbirine girdi. Ee, inanılmaz haber dolaşıyor pazarda. İnanılmaz şekilde farklı bilgiler var, farklı bakış açıları var. Hiçbir şekilde veri göstermeksizin ne teknik anlamda ne temel anlamda bir sürü söylemler var. Biz bunları değerlendireceğiz. Bizim görüşümüz e, aylardır çok net. Aylardırdan kastımız neydi? Şöyle bir gelelim bakalım burada neyimiz var. Evet, otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bir videomuz var. Düşüş nereye kadar gidebilir? Alım fırsatı verecek mi? otuz Aralık iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. Yani üç ay on yedi günlük bir süreç. Ee, biz burada ne yapmıştık? Biz bu, bu noktada Bitcoin, Ethereum, Solana, A D A, AVAX, Link, Doge, B N B, Algo, L T C, X V G, Sand, Mudeng, S T G ve Mana analizi yapmıştık. Çok geniş bakışlı, çok derin ihtimalleri olan, gelirse buralara gelir mi, alım fırsatı verir mi kısmını teknik analiz üzerinden FOMO olmaksızın burada videolar ile göstermiştik. İşte Bitcoin hem formasyon hedefleri hem Fibonacci hedeflerini anlatmıştık. İşte Ethereum burada hem formasyon hem Fibonacci hedefleri. Bakın buradaki bizim son e, hedefimiz neymiş bakalım bir saniye şöyle. Mesela bin dokuz yüz otuz beşler, biz hala Ethereum'da bin dokuz yüz otuz beş altında bir haftalık kapanış yapmadık. Bu da bir haftalık analizdi. Bakalım bu hafta nasıl bir e, yolun göreceğiz. Solana analizimiz, evet, burada Solana analizimizin bizi net bir şekilde yanılttığını söyleyebiliriz. Lakin burada çok ciddi karlar gördük ve en son e, bahsetmiş olduğum bölgelerin kaybı sonrasında Solana yüz on iki dolara gelecekti. İki hafta bir canlı yayında söyledim. Gene alay konusu olmuştuk. Solana yüz on iki dolara nokta atışı bir inattı. Onu da geçmiş canlı yayınlar özetlerini görebilirsin. A D A analizimiz, A D A analizimizde bizim burada sıfır elli sentler gelir mi? Gelirse alım fırsatı olur mu dedik. sıfır ellilerden sonra neler yaptığını hatırla. Bir lütfen bakmanı tavsiye ederim. AVAX analizimiz on bir dolarlara gelir mi dedik. Geldi. Tamamen hepsi formasyon, teknik analiz, R S I'lar, Fibonacci'lerle çizilmiş. İşte Link analizimiz, Doge analizimiz ki Doge konusunda bayağı bir, e, ciddi karlar alıp da hatta şu üç Şubat'tan sonrasında böyle ufak bir dağıtım yapmıştık dostlarımız arasında. B N B vesaire vesaire vesaire. Bakın burada B N B yani beş yüz seksen dolarlardan filan destekler gözüküyor. beş yüz yirmi dolardan destekler gözüküyor. Neredeyiz bakar mısın? Neyse, konumuz övünmek değil. Biz burada zamanla teknik analiz üzerinden, altını çiziyorum, temel ve haber akışı olmaksızın sadece teknik göstergeler ve araçlardan, formasyonlardan yararlanarak yaptığımız analizlerin sonuçlarını bugün yaşıyoruz. Ve o zaman söylediğimiz bir laf vardı. Buralara gelir, gelir mi? Buralara gelirse alım fırsatı verir mi? Ve şimdi fiyat buralara geldi ve ayı konuşmaları bulunmak. Ee, Bunun bir benzerini biz geçen sene değiştirdik. Önce şöyle bir teknik tarafla başlayalım isterseniz. Ardından ben size bu işin birazcık temel ve e, global ekonomiden üzerinden anlatmam gerekiyor. Çünkü e, fark etmediğimiz şey şu bence, ya da düşünmediğimiz. Biz Türklere, Amerikalılara, Japonlara, Fransızlara ya da İspanyollara özel bir yatırım aracı kullanmıyoruz. Biz global bir yatırım amacı kullanıyoruz ve biz global ekonomiyi takip etmemiz lazım. Bunun altına her canlı yayın çizmiş olmama rağmen her dumpta işte bizi yeni takip etmeye ya da yeni gören kişiler gelip e, çok farklı şeyler söylüyorlar. Çünkü onların takip ettikleri kişiler yeşilde boğacılar, kırmızıda ayıcılar, her hafta boğa ve ayı değişiyor. Sanki böyle haftalık döngülerimiz varmış gibi. Bir de döngücüler var. O da apayrı bir konu. Bizim o yüzden bir globali görmemiz lazım. Globali anlamamız lazım. Küresel ekonomiyi incelememiz lazım. Hepsini anlatacağım. Uzun bir video. Ee, şöyle önce bir kendi kameramı ufaltayım. Şimdi öncelikle bizim pazarımızın kalbinde bulunan ne var? Total market cap'imiz var değil mi? Total market cap'imize baktığımız zaman haftalık bir trend üzerinde hareket etmekteyiz. Bu haftalık trend altına iğne gelmesi benim için sorun değil. Benim umurumda olan bir şey değil. Bak daha önce de geldi. Daha önce de geldi. Burada da sarkmalarımız var. Bugün de sarkmamız oldu. Bizim için önemli olan şey buranın altında hafta kapanışı yapmak ve bu kapanış sonrası kalıcılığı sağlayabilmek. Çünkü biz bu pazarda şu şekilde kapanışlar görüp ikinci haftanın başında direkt içeri girdiğimiz de oluyor. Bizim ayı marketi konuşmamız için önce totalde bu kayıpları vermemiz lazım. Yani bu biz bu trendi ortalama olaraktan ne kadar diyebiliriz biliyor musunuz? Bu, bu trende ortalama olaraktan beş yüz elli günlük bir trend diyebiliriz. beş yüz elli günlük bir yükseliş trendi, yükseliş serüveni desteğinde bulunurken ayıyı konuşmam. Desteğini kaybettiği noktada ben ayıyı konuşmaya başlarım. Gelelim bununla çok pozitif korelasyonda gözüken bir Bitcoin grafiğimize de bakmak istiyorum sizinle beraber. Bakıyoruz Bitcoin grafiğimizde biz gene ve gene aynı noktadan itibaren, gene burası da beş yüz elli gün trend desteğimizdeyiz. Altına iğne sarkması, altına kapatması hiç umurumda değil. Bu gerçekten hiç umurumda değil. Ben çok çok iyi hatırlıyorum. Geçen sene benim de yanıldığım nokta şu bölgede ben de bir ufak FOMO'ya kapılıp birazcık üzülmüştüm. Bakın hatırlayanlar, takip edenler bilir. Bu noktada ben de FOMO'ya kapıldığım bir noktam olmuştu. Önemli olan bir plan kurup bu plana sadık gitmek. Şimdi bizim Bitcoin grafiğimizde teknik anlamda bakıyorum. Temel tarafa ve ekonomik tarafa zaten geçiş yapacağım. Orası bence senin için çok daha önemli. Sen bu grafikleri eminim ki başka yerlerde de gördün. Lakin ekonomik kısmını anlatan var mıdır? Varsa çok azdır. Buna eminim. Onları da anlatacağım. Senden ricam o kısma kadar sabırlı beklemen.
Trend kaybı yaşandı mı? Henüz bir trend kaybı yaşanmadı değil mi? Dur şöyle yapalım şimdi bak. Şunu bir kapatalım. Şu ikisini bir kapattım. R S I'yi de bir kapattım. Bizim bir hacim ağırlıklı hareketli ortalamamız var. Biz hareketli ortalamada ayı bitişinden sonra bu bölgenin kesinlikle altında hiç hafta kapatmadık. Ne kadar süredir? yedi yüz yirmi sekiz gündür. Biz hala ayı market bölgesinin içine geçiş yapmadık. Kapatıyorum. Bizim bir Bollinger Bandımız var. Biz bu Bollinger Bandını ayı market çıkışından sonra gene bakın orta Bollinger geçiyor ve artık yükseliş serüvenleri, yani yükselen tepeler ve yükselen diplere geçiş yapmaya başladı. Ki Price Action'ı çok az kişi biliyor. Büyük ihtimal takip etmiyorsunuz. Kimse de bunu konuşmuyor. Sadece boğada mıyız, ayıda mıyız? Ha kırmızı ayı, ha boğa yeşil. Bu muhabbetle gitmemize gerek yok. Biz bu Bollinger Bandını hiçbir şekilde ayı market bölgesinden çıktığımızdan beri aşağıya patlatmadık. Şimdi bir üst üste koyalım istersen. Bakıyorum beş yüz elli günlük trend desteğindeyim. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamada elli E M A desteğindeyim. Bollinger Band desteğindeyim. Benim şu an burada neyim var? üç tane kümeleşmiş destek bölgem var. üç tane ve otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihli videomda da bu bölgeleri gelme ihtimali olduğunu veri üzerinden ayıya girecek demeden, ayıya girecek demeden altını çiziyorum. Veri üstünden ihtimal olduğunda gelme durumunda para ayırmak istediğimi de belirtmiş bir insan. Şimdi ben üç tane destek bölgesinde böyle iğnesini oturtmuş bir Bitcoin varken ve ben bu planı iki ay önce, üç ay önce yapmış olmama rağmen neden ayıya konuşup da buradan kendimce shortlamaya başladım? Ben ne zaman ayıya girdiğimizi düşünüp ona göre planlarımı değiştiririm, ona göre fikirlerimi değiştiririm. Evet, bu kümeleşmiş bölgenin altında kalıcılığı sağladığım zaman derim ki evet, market yapısında değişen bir şeyler var. Geçiyorum bu noktada. Hadi şunları bir kapatalım. Bir de R S I'mizi açalım mı? Bir de R S I'mizi açalım. Aynı bölgeden bahsediyoruz. Bakın biz nerede çıktık? Buradan itibaren artık değil mi? Neredeyiz? Ayı market bölgesini bitirdik. Yükselen tepeler ve diplerle bir yükselen trend oluşturmaya başladık. Biz bu noktadan itibaren peki R S I'de kaç kere nötr bölgeyi test ettik? bir, iki, üç ve bu dördüncü gelişimiz değil mi? Ve biz R S I'da her buraya geldiğimizde nötr bölgeye alıcılar kuvvetli bir şekilde hareketleri ne yaptı? Fiyatı bakıyorum R S I deyip yukarı taşıdı. Bakıyorum R S I deyip fiyatı yukarı taşıdı. Ve bakıyorum R S I şu an gene dip burada. Fiyatı yukarı taşıması. E sana etti şimdi dört tane destek bölgesi. Sen bir saatlikte, sen derken üstüne alınmak zorunda değilsin. yüzde doksan beşinden kastediyorum bu piyasadaki arkadaşlarımızın. Bir saatlik grafikte bir tane iki tane çizgi çizerekten, bir tane iki tane çizgi çizerekten burası destek deyip mal alabiliyorken haftalık grafikte dört tane majör destek bölgesi gösteren sana bir yapıda nasıl ayı markete giriş yaptık diyebiliyorsun. Ayı markete girmeyeceğiz demiyorum. Şöyle bir kapanış görürüm. Üzerinde bu kapanışı tetikleyen bir sonraki haftamda benim şöyle hemen tutunmasını da sağlar. Derim ki tamam abi bitti yani Burada değişen bir şeyler var. Planı değiştirip önüme bakmam lazım derim. Gerekiyorsa malımı sat, stop ederim ya da zararına satarım. Onu o zaman yapacağım bir karardır. Lakin ben hala burada destek bölgelerimin tamamen içerisindeyim. Bu bölge benim için çok kuvvetli bir şu an destek bölgesi. E bu şimdi ne anlama geliyor? Tamam abi buraya geldik işte destekteyiz, uçacağız mı? Sence uçacağız mı? Mesela şöyle bir bakalım. R S I'da buradayım, Bollinger desteğim ve hareketli ortalama desteğim. Ne kadar süre, süre sonra uçmuşum şöyle bakalım mı? Ne kadar sürmüş mesela burası? Tam olarak şuradan alsam daha iyi olacak gibi. Baktığım zaman burası kırk yedi gün, kırk iki gün sürmüş. Hemen hareket bekleyen arkadaşım sana söylüyorum. Bakıyorum burası, hani şöyle kısa bir bakayım, ortalama altmış gün sürmüş. E şimdi ben burada ortalama gene bir kırk altmış günlük bir süreç beklesem kendimce görebileceğim seviyeler yani yüz on ikiler civarı olacak. Artık orası biraz işin kahinli kısmına giriyor. Orası da tutunmayı pozitif olarak sağladıktan sonra tekrar analiz edeceğimiz bölge olacak. Yani işin özeti teknik analiz tarafında ayıyı destekleyen bir şey şu ana kadar yok. Teknik analiz sana şu an net bir şekilde diyor ki kardeşim hayvan gibi destek bölgeleri içindeyim, ne ayısı. Kaybedersem gel o zaman konuşalım. Kısa vade analiz yapacağım. Çok isteğiniz var biliyorum. Ee, kısa vade analize geçmeden önce bir Tether dominansı, ardından bahsetmiş olduğum ekonomik, küresel ekonomik durumlar, ekonomik likidite krizi vesaire. Trump'ın yaptıkları, Powell'ın olayları, ekonomik takvimde bizi neler bekliyor bunları anlatmamız lazım. Şimdi Tether dominansında herkesin konuştuğu ve canlı <laughs> yayınlarda altını çizerekten buna bakmama çabasında olduğum bir yapı değil mi? Herkes gördü bu haftalık düşen trend. Aşağıda destek bölgem burası daralmaya başladı. Yok haftalık kırılırsa ikili tepe olur işte. Buranın hedefi ortalama olaraktan şöyle bakalım bir. Yani mevcut fiyattan bakıyorum. Şu şekil bir gidiş alsak şöyle. yedi altmışlar yedi seksenler geliyorlar. İyi gel, tamam gelsin. Hadi ikili dip görüntüsü var. Kesinlikle haklısın. Teknik analizci dostum sana söylüyorum. Evet ikili dip görüntüsü kesinlikle var. Evet daralma kesinlikle var. Boyun çizgisi kırılmadı. Retest gelmedi. Yukarı yönlü Tether dominansında bir pozitif hareket yok. Şu bölgede benim <laughs> FOMOlandığım dönem geçen sene. Ya o kadar nettim ki o kadar olumsuz şeyler ben de FOMOlandım. Olabiliyor bunlar maalesef. Aynısını burada yaşamamak için sabırlıyım. Net kırılımları ve kalıcılıkları gö- görmeye çalışıyorum. Herkesin bunu konuştuğu dönemde ben canlı yayınlara özellikle şunu yaptım. Günlükte hatta on iki saatte göstereyim. Dedim ki okey abi orası var okey. Bak şu kırmızıyı bir kapatayım. Bu sadece haftalıkta gözüksün bize bir. Bunu kısa vadeli görmek istemiyorum. Şurayı da görmeyeceğim. Bir saniyenizi rica edeceğim. Şunu da sadece haftalıkta göreyim. Ya sen ille de bir şey trade edeceksen bak on iki saatlikte Tether dominansında yükselen bir yapı var. Gidip de dibin dibinden shortlama ya da tepenin tepesinden longlama. Bak güzel arkadaşım sana diyorum ki burada bir dip yapmış, burada bir tepe yapmış, burada bir dip yapmış, burada bir tepe yapmış, burada bir dip yapmış, burada bir tepe yapmış. Şu an mantıken teknik analizde ben bir dip beklerim. Yani kısa süreli de olsa burayı aşağı kırmadığı sürece Bitcoin tarafında, kripto tarafında Bir yükseliş beklerim. Fiyat buradan gelir seker direkt gidebilir. Fiyat buradan fake atıp direkt gidebilir. Hedeflerimiz zaten belli. beş seksenleri konuştuğumuz zaman da olmaz denilen vardı. beş seksenler gelince haftalık düşen trende temas etti dediler. Geçtik koyduk cebe. beş seksen şimdi geçilmez diyenler, beş seksen geçilirse altı gelir diyenler var. Evet altı gelebilir. Evet aşılırsa altı otuz dört gelebilir. Lakin sen trade mi ediyorsun? Günlük gelip al sat mı yapıyorsun? O zaman senin kısa vadeye bakman lazım. Sen spotçu musun? Babalar gibi desteğindesin. Bir planın varsa malını alırsın, beklersin, güvenmiyorsun, almazsın. Bu bu kadar basit bir şey. Gelelim diğer konumuza. Evet, benim aşırı önemli bir şekilde anlatmak istediğim sizlere bunu e, durum. Şimdi bir düşüş oluyor. Bir düşüş oluyor ve piyasada şöyle bir e, hemen canlı yayınları bizim geliyorlar ve diyorlar ki haber mi var, niye düşüyoruz? bir. Veri güzel geldi, niye düşüyoruz? iki. Abi Bitcoin rezervine imza attılar, biz niye düştük? üç. Özellikle bu çok fazla geliyor. Şimdi bunu yayınlarda çok kez bahsettik. Piyasa şu kırk dokuz bin beş yüzdeki yükselişini yeni yatırımcı alarak da yapmadı. Ya da altcoin'ler yeni yatırımcı girişiyle, yeni likidite girişiyle bu ralli yükselişini yapmadı. Bu boğa yükselişi demiyorum, altında çizmek isterim. Bu ralli yükselişini yapmadı. İçerideki parayı çevirerek yapıldı. Haberle yapıldı. Hatta bazı coinler, özellikle altcoin'ler için, meme coin'ler için şilleme üzerine yapıldı. Sadece bizim pazarımızda değil arkadaşlar. Globalde bir likidite, bir para krizi var. Şimdi sen sanıyorsun sadece Bitcoin, Ethereum ve altcoin'ler düşüyor. Hayır, sadece bunlar değil. Bak A B D borsalarının haline bak. Şu an A B D'nin kalbi olan Nasdaq'ın grafiği karşında. Nasdaq tamı tamına dört haftadır aralıksız kırmızı yakıyor. Kırmızı yakıyor dört haftadır ve yüzde on dört nokta onluk bir düşüş aldı. Bu çok büyük bir düşüş. Fed tarafının yapabileceği herhangi bir faiz indirimi ya da herhangi bir ekonomik hareketi sadece kriptocu takip etmiyor. Bunu bütün dünya, Çinlisi takip ediyor, Japon'u takip ediyor, Fransız'ı takip ediyor. Çünkü ekonominin kalbi maalesef yani orada bir tekelleşme durumu gibi bir şey var diyebiliriz. Ee, A B D tarafında herkes gözünü şu an çevirmiş şey durumunda. Mart ayında Fed faiz indirimi yapar mı? Yapacak, yapacak artık yapması. Evet yapması lazım ama şu an görüneni her canlı yayın yüzde iki ihtimali var Fed'in şu anda Mart ayı içerisinde faiz indirimi yapma ihtimali yüzde iki. Buna bakmaksızın falanca fenomen söylemiş. Yapacak, biz alalım. Falanca fenomen söylemiş. Bu sene yapmayacak, faiz arttıracaklar. Düşeceğiz, ayı sat. Arkadaş aç bak Mart'ta ne görüyorsun? Aç bak Mayıs ayında ne görüyorsun? Haziran beklentileri ne? Bu yıl kaç faiz indirimi beklentisi var? Aç bak globalde Nasdaq nerede? Ee, Wall Street, S and P beş yüz nerede? Hiç bunların şu an mevcut yerlerine bakan var mı aranızda? Çok nadir olduğunu düşünüyorum. Lakin unutma, sen global bir pazardasın ve global ekonomiyi Takip etmek zorundasın. Tesla hisseleri düşmüş, Nvidia hisseleri düşmüş. Evet, çünkü globalde bir düşüş var. Sadece sen düşmüyorsun. Sadece senin kripto paran düşmüyor. Bu bir Ponzi sistem değil. Buna Ponzi diyen de çok fazla var. Ya güzel arkadaşım, bu Bitcoin düşüyor Ponzi de. Affedersin, Tesla'da mı Ponzi? Nvidia'da mı Ponzi? Nasdaq'da mı Ponzi? E bakarsan BIST yüz ne kadar düştü? yüzde seksen mi düştü? O da mı Ponzi? Biri bir şey diyor, takipçisi var, etkileşim oluyor. Körü körüne inanma. Global ekonomiyi öğrenmen lazım. Bak Bitcoin için sana şunu söyleyebilirim. Mesela şöyle günlük tarafa geçelim mi bir saniye? Bir günlük tarafa geçelim bak. Çok inanılmaz bir hareket var arkadaşlar. Bu benim dikkatimi çeken bir nokta. Şu düşüşü herkes hatırlıyordur. O dönem en çok konuşulan şey Japonya'nın faiz kararı. Herkesin konuştuğu tek şey Japonya'nın faiz kararı. Faiz arttırma ihtimali. Biz bu yüzden düştük. Dostum sen günah keçisi aradın o dönem. Tamamen günah keçisi aradık. Japonlar günah keçimiz oldu. O kadar çok daha fazla şey vardı ki orada. Ve aynılarını şu an gene yaşıyoruz. Birebir aynılarını. Bunu bir döngü olaraktan söylemiyorum. Sebebini de anlatacağım ki ben döngücü bir insan değilim. Çok uzun zamandır takip edenler hiçbir döngüyle işlem yapmadığımı çok iyi bir şekilde bilirler. Şimdi eğer sen burada Japonların faiz ihtimalleri kararlarına bakıyorsan geçmiş olsun, çünkü çarşamba günü Japonlar gene faiz kararı açıklıyor. Ve sen gene trend desteğindesin. Gene E M A elli desteğindesin. Gene Bollinger desteğindesin. Gene R S I desteğindesin. Lakin burada olanları sana bir hatırlatmak isterim. Almanya Bitcoin satıyor haberleri. Feud bir. M T Gox olayı biliyorsunuz borsasının. Feud iki. Tether Feud'u vardı. Tether Feud'u zaten her sene var. Bıktık gene var. Hacklenen borsalar, çalınan Ethereum'lar. Bak bunların hepsi şu an hala gene var değil mi? Resesyon ihtimali. A B D resesyona mı gidiyor ihtimali? Dehşet. Daha bulurum sayarım. Gel buraya. Gel abi buraya gel. Ne var burada? Bybit hacklendi. Ethereum feud'u. Tether feud yapıldı. Tether delist mi olacak? F T X dağıtımları, M T Gox dağıtımları. Resesyona mı gidiyoruz? Haberleri. Bak aynılarını yaşıyoruz. Ve ben yanlış hatırlamıyorsam sadece çok değil üç ya da dört hafta önceki canlı yayın özetlerime bakabilirsin. Yaptığım bütün canlı yayınlar iki üç dört saat sürüyor ve konuşuyoruz, anlatıyoruz. Aramızda fikir tartışıyoruz. Şunu söyledim. Hiçbir ralli koşusu, özellikle Ethereum koşusundan bahsediyorum hatta, bir feud dizisi gelmeden başlamıyor. Bakıyorsun kötü haberlerin, kötü ihtimallerin geldiği her yer destekler. Sana şunu da hatırlatmak isterim. Bu son düşüşleri yaşamadan önce de iyi ve güzel haberlerin geldiği her yerde hep dirençler oldu. Abi haber güzel geldi, abi veri güzel geldi, niye düşüyoruz? Tekniğe de saygı duyacaksın, temele de. Bir neyin ne olduğuna iyice bakman lazım. Bu hafta çok önemli. Bu hafta artık bizim için çok önemli. Pazartesi verilerimiz var lakin artık çarşambada olanları <laughs> gördükten sonra böyle e, gözüm diğerlerini görmek istemiyorum. Yani Japonların faiz kararı, bunun sonucu açacakları tutanaklar ve söylemleri çok önemli. Burada beklenti sıfır elli, beklenti üzeri gelmemesini tabii ki temenni ediyoruz. Öyle olacağını da düşünüyorum. E, zaten Fed fon tutanaklarını yayınlayacak, para politikasını yayınlayacak. Evet, faiz kararı yayınlanacak. Faiz oranı için herhangi bir değişim olacağını düşünmüyorum. Zaten beklenti de yüzde doksan sekiz yönünde şu anda ben bu diyecekken bu şekilde. Ama burada bizim asıl e, Takip etmemiz gereken olay şu. F O M C basın yani Fed toplantısı, yani Fed'in, e, Powell'ın daha doğrusu artık Powell'ın ağzına biraz bakmak zorundayız. E, neden? Çünkü evet verilerimiz var bizim. Şöyle kısa vade geçiş yapalım mı Bitcoin tarafına? Bizim şuradan itibaren bayağı bir verimiz var ve verilerimiz güzel gelmeye başladı. TÜFE oranlarımız güzel geliyor, işsizlik hakları başvuruları güzel geliyor. İşte biliyorsunuz bir Doge departmanı kuruldu. Yaptıkları işler ve aldıkları sonuçlar çok güzel. A B D tarafında pozitif şeyler varken her veriden sonra düşüş devam etti. Çünkü Trump özellikle Powell'ı faiz indirimi yapması konusunda sürekli sıkıştırıyor. Veri güzel geliyor. Trump çıktı ve şunu söyledi. Resesyon ihtimalimiz var. Piyasa bir daha düştü. Verinin üstüne bu söz söylendiği için ve Powell'ın çıkıp şunu demesi lazım. Bu kadar veri güzel, yatırımcı girmeye korkuyor çünkü resesyon korkusu ona aşılanıyor. Faiz indirim konusu çok geç kaldığını düşünüyorum ama Mayıs ayında bir beklentim var. Mart ayında yok. Hiç yoktan o faiz indirimi olmamasına rağmen bu toplantıda, bu on dokuz Mart çarşamba günkü açıklamalarda resesyon ihtimalinin olmadığını açık beyan bir şekilde söylemesi lazım ki yatırımcı artık kendine daha güvende hissedebilsin. Ayısı, boğası, balinası, hamsisi bana fark etmez. Bak fark etmez. Falanca balina almış, falanca balina satmış. Kardeşim bir balina alıyor, bir balina satıyor. Sen de balinaya bakıp bir şey yapıyorsun. Hangisine bakıyorsun, ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Balinalar bile ikiye bölünmüş. Kimisi satıyor, kimisi alıyor. Yok üç yüz milyon aldı, yok iki yüz elli milyon sattı, yok beş yüz milyon aldı. Okey, balinalar bile ikiye bölünmüş çünkü belirsizlikler var. Resesyon gelecek mi? Faiz kararı ne olacak? Gümrük vergileri, tarifeleri uygulayaraktan Trump uyguladığı politikada başarılı olacak mı? Yoksa daha bir kötü senaryo mu getirecek? Mart ayında zaten beklemiyorsun ama Powell Mayıs ayında faiz indirimi yapacak mı? Rusya-Ukrayna savaşı ne olacak? O kadar bir belirsizlik var ki bu belirsizlik noktasında balina ne yapacağını bilmiyorken hamsiler ne yapsın? İstavritler ne yapsın diyelim. Bizim artık bir şeyleri net görmemiz lazım. En azından hiç yoktan şu resesyon muhabbetleri için Powell'ın çıkıp delikanlı gibi kardeşim böyle bir ihtimal var, böyle bir ihtimal yok. Biz resesyon öngörüyoruz, biz resesyon öngörmüyoruz demesi lazım. Daralmayı bırakması lazım. Muslukları açması lazım. A B D bankaları rahatlayıp halka biraz kredi musluklarını açmalı ve bir pazara globale likidite salınması lazım. Globale giren likidite kriptoya da girer. Globalde likidite yoksa kriptoda da yoktur. Şurada mesela bir saatlikten sana birkaç örnek vermek istiyorum. Özellikle anlatmak istediğim şeyler. Şurası Trump'ın Bitcoin rezervini imzaladığı yer. Düştük. Ve ben şunu söylemiştim değil mi size? Bakın rezerv, Bitcoin rezerv para olmaz bana göre. Yani Bitcoin doların yerine geçemez, petrolün yerine geçemez. Neden geçemez? Almayacaklar çünkü. Bitcoin almayacaklar. Bu rezerv muhabbetine devletin işte suç örgütlerinden el koyduğu Bitcoin'leri rezerv etmek. E yeni Bitcoin almazsa yeni likidite, yeni giriş, para girişi yok demektir. İmzaladı, sonucu gördüler. Aa, almayacak mısın? Düşüş. Bitcoin asla satmayacağım dediği yer. Kripto zirvesi. Düşüş. Niye düştü abi? Tam asla satmayacağım dedin, tamam okey de almıyorsun ki. Gene likidite yok. E, resesyon da ihtimalini sürekli kendin konuşup duruyorsun. Haber trade'i yapmayacağız arkadaşlar. Haber trader'ı olmayacağız.
Veri trader'ı olacağız. Tekniklere, temellere, globalde de kısa vade Bitcoin görünümümüze baktığımız zaman dört saatlikte düşen trendimizi hala kıramadık. seksen dört bin üzeri kalıcı kapanışlar lazım. Kırmızı düşen trendi kırmamız lazım. Kıramadığımız sürece seksen birler ve yetmiş altılar gündemimizde. Yukarısı kırdığımız zaman seksen dokuzlara ilerleme ihtimali var. Böyle kısa ufak da bir kısa vade bilgisi de geçmiş olalım istedim. Ethereum tarafı için ayrı bir geniş ya da dar analiz yapmayacağım. Ethereum tarafı için zaten iki hafta öncesine kadar çok ciddi, büyük yani geniş analizlerimiz vardı ve kaybedeceğimiz bölgeden bahsetmiştim. Yani kaybe-, burayı kaybedersek canımız sıkılır diye. Kaybettik maalesef. Ethereum çok çok daha düşüşler. Sergileri çok daha hantal durumda. Benim de canım sıkkın. Her yayında söylüyorum. Evet Ethereum'um var. Evet Ethereum'umu satmadım. İlk defa görenler için bin altı yüz, bin dokuz yüz ve iki bin iki yüz yirmi beşten aldığım Ethereum'larım var. Sadece iki bin iki yüz yirmi beşten almış olduğum Ethereum'um şu an zararda. Hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Gelirse bizimdir, gelmezse beklemeye maalesef devam edeceğiz. İnsanlar dört yıldır dört bin dolar zirvesindeyken aldıkları malları satan var, satmayan var. dört yıldır A T H bekleyenler var. Bizim yerimiz biraz daha rahat olduğu için henüz daha elimdeki malı satmış değilim. Lakin Ethereum tarafında da henüz bir hareket yok. Ethereum tarafı için en geniş analizim şu olmuştu. Evet, E T F'ler hayatımıza girdi. E T F'ler bize güzel likitler, yeni yatırımcılar sağlıyor. Bu çok güzel bir şey. Lakin E T F'lerin kalbi neresi dedik? BlackRock dedik. İşte falanca staking başvurusu yapmış, filanca staking kalp başvurusu yapmış. Bunlar önemli değil. BlackRock tarafından Ethereum E T F'leri staking başvurusu yapılması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Bu bizim Ethereum tarafından alabileceğimiz en iyi haber olacak ve bu haberin gelişiyle beraber ben Ethereum tarafında gerçekten ciddi hareketler göreceğimizi düşünüyorum. O zamana kadar yaşlı bir amca gibi ya da yaşlı bir kurt gibi takılıyor maalesef. Şöyle şu ekranda önümüzdeki video kapanışına giderken altını çizerek söylemek istediğim bazı şeyler var. Birincisi, bu kanalda hiçbir zaman, hiçbir zaman demeyeyim, FOMOlandığım dönemde yapmışlığım var. O da bizim ayıbımız oluyor. Çıkıp da delikanlı gibi hani özür diledik, onu da bilenler bilir. E, yok şu yüzden düştü, yoksa benim bildiğim doğruydu, yok savaş çıktı düştü, yok falanca haberi geldi yükseldiyle bir bahanenin arkasına sığmadık. Evet, geçen sene bir tane hatamız oldu. Canım da sıkıldı bayağı bir. Toparlamak için de iki hafta mı harcamıştım ve ondan sonra da bir ay işlem almamıştım. Kendimi bir nadasa bırakmıştım. Bu kanalda e, her zaman psikolojimi koruyup hem teknik anlamda hem temel anlamda sadece veri üstünden, e, ve görünen gerçekten yani gösterilebilen ne varsa somut olaraktan onu göstermenin peşindeyiz. Yok yüz elli bine fırlayacak, yok altmış bine düşecek gibi hiçbir alt dayanağı olmaksızın ya da bir tane bir tane ihtimal ile sadece, bak altını çiziyorum, bir tane ihtimal ile altmış bine gelecek kesin diyenlerden vesaire olmadım. Evet, bunlar kaybedilirse ayı market bölgesi ihtimallerini ve sonuçlarını konuşmaya başlarım. Dedim ki ayranımızı döktüler. Bu kadar net yani. Yaz ayranı, yaz aylarını şu serin bir ayran içmek istedik. Döktüler deriz. Üzülürüz. O zamana kadar planım neyse, görüşüm neyse, otuz Aralık'ta ben videoda ne anlattıysam FOMO yapmaksızın veri göstererek bunun arkasındayım. Bunun peşindeyim. Ki birçok kişi bilmese de bizim videolarımıza bakarsan Biz Ağustos, Eylül ayından beri bunu söylüyoruz. Herkes Kasım, Aralık, Ocak'ta altcoin sepeti yapıp şu an yüzde altmış, yüzde yetmiş malın altında ezilirken biz sıfır yirmi altılarda bir tur giriş yaptık. Ki ben parçalı girecektim. Birazcık orada hatam yaptım da. sıfır yirmi altılarda biraz giriş yaptık. Çok güzel karlar gördük. Bir kısmını aldık. Bir kısmı giriş stop vesaire oldu. Ve şu an son bölgemize doğru ilerliyor. İnşallah son bölgem gelmez. Ufak ufak toplamaya devam ediyorum. Yani benim için şu anda bir ayı market görüntüsü yok. Yanılırsak ne yapacağız? Stop edeceğiz ya da bekleyeceğiz. Hodl deyip dayanacağız. Ne yapalım yani. Lakin burada bilene sizlere tamamen altın oranla çizmiş olduğumuz Ağustos-Eylül ayındaki hedeflerimizi de gösterelim. Lütfen bakın, Ağustos-Eylül ayındaki bizim çekmiş olduğumuz videolara bakın. Yani biz ne anlatıyorsak burada gerçekten, ki bunu da nasıl anlattığımızı verisel olarak da gösterelim. Biz bunu neye göre yaptık güzel kardeşim? Kafama göre mi o bölgeleri verdim ben? Hayır abicim. Altın oran bölgelerime göre verdim ve bir alt bölgede ihtimal daha bırakmıştım tamamen. O ihtimale de şu an gidiyor gibi. Her zaman veriye bakıyoruz. O yüzden e, sen de FOMO'ya kapılmaksızın, elimden gelince FOMO'lamamaya ve gördüğümü anlatmaya çalışıyorum. E, FOMO'ya kapılmaksızın bir şeylerin farkında olmak ve fenomenlerin ya da bir şey bildiğini sananlardan ziyade e, somut bir sonuç hareket etmek istiyorsan takip edebilirsin. Telegram kanalımızın linki aşağıda bulunmakta. Telegram kanalımıza gelip katılabilirsin. Haricen bir de kapalı grubumuz var bizim, ayrıcalıklı grup. Hiçbir şey ücretli değil, hepsi ücretsiz. Buraya da gelmek istiyorum. Burada ben sık sık dört saatlik, bir saatlik, otuz dakikalık e, grafikler paylaşıyorum. Al sat tavsiyesi değil. Örneğin burada T A O paylaşmışız. Bunu adam bakıp desteği, direnci, trendi görüp istediğini yapabilir. Hiç, hiç problem değil benim için. E, bunları sadece canlı yayınlarda katılımcılarımızı içeri alıyoruz. Kurallarımız var anlataraktan. Ama ana kanalımızın e, linki aşağıda bulunmakta. Buraya her zaman gelebilirsin. Burası da tamamen ücretsiz. Bir diğer konu ise döngücüler. Döngücüler bir türlü bitmedi. Bir yılda dört tane döngünüz patladı ama hala gidiyorsunuz böyle yani. Hala yok falanca gün, yok bilmem ne e, dominans R S I'yi, yok bilmem neyin şeyin teması. İşte bunu tarihte de böyle yapmıştı. Onun tarihte beşinci kez deneyecek. Abi dört tane döngü patlar. Döngü değil. Bak piyasa ekonomikte, ekonomide bir sıkıntı var. Globalde bir sıkıntı var. Bu döngüye bakma bir artık. Bir bakma, bir grafiğe bak. Bir temele bak. Bir ekonomik dünya düzeninin gittiği yere bak. Rica ediyorum. E, döngücülerlere de yani dikkat etmeni tavsiye ederim. Biz hep söyledik, döngücülerde de sıkıntı başlıyor ama hala bir şekilde bir şeyin döngüsünü buluyorlar. Adam yazmış bana, kanlı ayı vardı, short girdim, niye yükseldi? Abi ne kanlı ayı diyorsun yani sen, kurban olduğum. Kanlı aya mı kaldık artık işimiz? Son bir konuda e, aşırı düzeyde böyle hani artık hani şey deriz ya, ya çizgi çizen de trader mı oluyor? Evet abi, çizgi çizerek olmuyor ama o çizgiyi çizeceksin, o indikatöre bakacaksın, o globali takip edeceksin. Bir de bir kesim var. otuz tane indikatörü böyle tak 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 açıyor. Sadece indikatörle para kazandırıyor. Arkadaşım bu iş sadece indikatörle para kazanılmaz.
Sadece teknik analizde çizgi çizerek para kazanılmaz. Sadece haber takibi yaparak kazanılmaz. Ya bunları bir araya güzel bir şekilde getirmen lazım. otuz tane indikatör açıp da yok buradan gideceğiz, buradan çıkacağız diyenler var. Bak uzak durmanı sana tavsiye ediyorum. İndikatör mü? Al R S I'ım burada, L M A'm burada, Bollinger Band'ım burada. Teknik analiz mi? Al abi. Trendim burada. Burada yükselen dip ve tepeler yapmış. Price Action'da güzel bir yükseliş trendinin içindeyim. Bunu gösterebiliyorum. Kısa vade teknik analizde sana neyin ne olduğunu anlatabiliyorum. Altın orandan bahsedebiliyorum. Fibonacci değerlerini tekrar altın istiyorum. O videonun da linkini bırakıyorum aşağıya. Gidip bakabilirsiniz. otuz Aralık'ta çektiğim videodaki Fibonacci'lere bak. Fibonacci'yi anlatabiliyorum. Onu da bakın. Yetmiyor. Sadece habere bakanlar gördük rezerv imzalandı düştü. Satmayacağım dedi düştü. Trump başa geldi uçacağız dedi. Geldiği günden beri düşüyor. Global ekonomiye bakacağız. Hepsini buraya güzelce kafa karıştırmadan harmanlamaya çalışıyoruz. Özellikle canlı yayınlarımızda bunu çok çok daha detaylı ve sakin yapmaya çalışıyoruz. Gel, mutlaka bekliyorum. Gelmezsen hatırım kalır. Hiçbir grubun paralı değil, hiçbir gruptan para talebimiz yoktur. Bana destek olabileceğin tek yol videoyu beğenip yorum atabilirsin bir. İkincisi işlem yaptığım borsalar bak burada gözüküyor. Bitget ve W I X ve aşağıda linkleri bulunmakta. Bunlara tıklayıp kayıt olarak burada işlem yapmaya başlarsan bana destek olmuş olursun. Bunun dışında benim için yapabileceğin hiçbir şey yok. Anlatacaklarım bu kadar. Kendine iyi bak, hoşça kal.